Çakalı.
Bu hadi. Anlam veremiyorum artık hareketlerine ya.
Hastir, bu neymiş lan? Böyle gidebilir miyiz?
Gideriz.
Böyle. Ejderha gibi kodumun. En çok trans birey benzerliği olan insan.
Bu yakında uçmaya başlar bunlar böyle.
Bu uçağı harbiden uçururlar mı bunu yakında?
La havle ve la.
Edinburgh Beach.
Siz gidelim, 500 diyor.
Allah böyle belanı verir.
Al şu paketini artık ya.
Git abi.
Vallahi
Siktir git. En çok trans birey benzerliği olan insan.
Edinburgh, İskoçya.
Buradan geldim.
Merhaba Edinburgh.
Burası benim gelmekten en zevk aldığım yer. En sevdiğim yer.
Oha.
Dur oğlum daha görmedim. Bekle, burada bir şey yok.
Gel gel. Oğlum her yerde kafanı çarpıyorsun İbo.
Ya sus a**ına koyacağım şu seni de ya.
Ulan nerede tuttuk evi? Aslında satayım yürüyorum yürüyorum bitmiyor. Haydo.
Oğlum burası anıt yeri ama.
Aynen. Bizim ev işte şu.
Nasıl gideceğiz oraya?
Bak.
Buradan mı gidiliyor?
Buradan galiba. Oha. Şato tuttuk ama şaka gibi. Allah'ım sana çok şükürler olsun ya Rabbi. Elhamdülillah.
Wow, manzara baksana. Buranın en tatlı evi burası herhalde.
Oo. Tabi tabi.
Ne yorulduk ya. Bu kapıları mı açacağız ya? Bu ne ya? İlk defa şatoda kalıyorum ben. Bu sefer ilk odayı ben seçtim.
Fuck you bitch.
Benim burası s*** lan.
Tamam bitch.
Bu gece ben yattığım yeri beğenirim işte. Bu gece var ya, bu gece uyuyacağız işte. O belli oldu.
Oha.
Oğlum Emirhan nerede kalıyoruz biz lan?
Lan çekmiyormuş.
Hadi lan.
Evet.
Kaybolma yemek götüreyim geliyor. Oğlum camide kalıyormuşum gibi hissediyorum ya.
İnşallah senin gece cin çarpar bu. Neyse bu seferlik İbrahim kardeşimiz kalsın be. Farz et ki bu.
Bu aşkı yaşamadık hiç.
Burası kuleymiş abi.
Oo, aynen. Allah Allah.
Gündüz burada ne manzara olur var ya.
Eski kraliyet zamanında burası kuleymiş.
Ne kulesi?
Kule ne olur?
Şeyi koruyan işte.
Sarayı.
Aynen.
Stratejik bir bölgeymiş.
Belli zaten ama.
Aa, burada ne adamlar ölmüştür o zaman var ya.
Burada ne yemekler yiyip ne kararlar vermişlerdir. Bu masanın üstünde.
Değil mi?
Evet.
En başta bu Airbnb'nin baba bu yeri sahibi mahibi böyle olmaz yani insanları çok yordu burası.
İnsanı aç. Vergiler çok fazla.
Biz kazanıyor muyuz? Bizim cebimize giriyor mu para?
Tabii canım, sarayda Saraydayız.
Tamam, kim siker halkı? Kim siker halkı sen?
Ras abinin oğluna çok alkol veriyorlar. Şehir içinde bütün kadınları p***tırtıyor şef.
Ne diyorsun ya? Bizim kararlarımızda bir sıkıntı var mı?
Vallahi billahi. Biraz Ras'ı sen bir çağırsan en azından buraya gelse konuşsan onunla.
Onun bacısını kafasını kesin. Tamam, karar verilmiştir.
Siz şeyin farkında değilsiniz. Özel bahçemizin farkında değilsiniz. Gelin bak. Bahçemize baksana oğlum.
Bahçemiz mi var?
Burası işte git takılabiliyoruz orada.
Allah Allah.
Orası bizim mi?
Evet.
Cevap ya.
Şurası turistik bir alan. Sabah burada binlerce insan, binlerce değil, yüzlerce insan olacak. Kapıda sen bekle. 10 pound'a şato gezdiriyoruz de.
Tamam.
Anladım, 10 pound'a gir.
50 kişi gelse Airbnb'nin parası çıktı.
500 pound. Oğlum bak orada da bir yer var.
Çok garip bahçemizin burası olması ya.
Oğlum manyak.
Oğlum bu ne? Bahçede bu var harbiden. Bu bizi neden uyandırırlar tahminen? Anladın değil mi?
Anladım. Aa.
Biz nerede kalıyoruz biliyor musun? Konsept evler var ya.
Heh.
Konsept olamamış ev.
Baksana oğlum, baksana gel. Şöyle şehre bak.
Şurada kalıyorsun.
Burada kalıyorsun oğlum.
E tamam, kapat hadi, siktir git.
Buranın tarihini araştıralım. Buranın tarihini soralım. Bize anlatsınlar.
Aynen bu gece bir
Şuraya gelmişim bak, görüyor musun?
Oha.
Bak önün.
Oha lan.
Aynen tam önün aynen.
Oğlum ben turistik geziye geldim buraya.
Oğlum manifesti mukaları.
Ananı burada kalıyorum şu an.
Manifesti mu?
Çek bakayım orayı, gözüküyor mu orası?
Gözükmez mi oğlum bak. Of çok güzel gözüküyor.
We did mi ne? Yaptık.
Vededet.
We did it bro. Biz kendimize artık yeni selam veren bulalım oğlum çocuklar.
Osti.
1, 2.
Bir tane vurdun. İkinci de tut. Baş parmaklar.
Baş parmağı.
Döndürdük şeyden.
Döndürdün, yakaladın, yakaladın.
Tut. İki tane salla. Vurduk. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Hayatım.
Bir, iki.
1, 2, 3.
Bir tane vur. İkinci geldi. Tut.
Tam sus artık bak kafamı karıştırıyorsun. Parmağını çıkar.
Tık tık tık.
Hi bro.
Hayır.
What's up yine? Arkadaşlar yaklaşık 2 sene önce tek başıma buraya geldim. Ne İngilizce biliyordum, kalacak yerim yoktu. Bir otelde.
Ya bir tavsiye var ver dedik.
Dur oğlum gel.
Hayat hikayeni anlatmaya başladın.
Durun anlatacağım ama. Bir otel vardı.
sanki kuleyi satın almış gibi.
Durun bir bitireyim.
<laughs> İki gün Airbnb kiralayınca ben.
Dursana bir anlatayım.
Sanki burayı satın almış öyle bir motivasyon kurdu.
Bir durun ya. Burada size söylemek istedim. Bugün de burada sarayda kalıyorum. Asla ümidinizi kesmeyin. Dün İbo kuyudaydı. Bugün İbo oldu Edinburgh'e Sultan. Ya.
Ay!
Her kararımda beni destekleyen kolpacı kanka. <laughs>
Abi bu nasıl bir doku? Yemin ederim telefonla film çekersin burada. Şaka değil.
Acaba sinematik mi çeksek lan burada?
Bak. Ya abartma.
Niye sen abartıyorsun? Telefonla film mi çekilir ya? Ben abartınca mı suç oluyor? Oğlum burada klip mi çeksek lan?
Klip çekebiliriz burada.
Şarkı var mı?
<laughs> Yok.
Abi klip çekelim. <laughs> Sözü söylemeyelim.
<laughs> Sonra yazarız sözleri.
Oha.
Oo bak bak sokak çok iyi.
Oo.
Ah, Harry Potter neredesin o çocuğu? Burada değil mi? <laughs> Ah, Harry Potter'ın evi değil mi oğlum şu?
<laughs>
Ben hayatımda bu kadar estetik gözüken bir yer görmedim. Nasıl her yer estetik olabilir ya? Bana mı öyle geliyor yoksa öyle mi harbiden anlamıyorum.
Yani.
Nasıl çekmiyor ki? Manyak bu yer ya burası.
Festivalde gel, unutamazsın burayı.
Beğendin mi?
Oha, pencerenin detayına bak. Abi bu ne ya?
Yunanistan'da bir tane tapınağa giriyoruz.
Ben...
Bak gel. Şey, tapınağa giriyoruz. Bir saatte 400 bin kişi sorumu görmüş. Donald Trump'ınki o kadar görüyorsa beni s**ler.
Abartma. Ya koyayım yani bir şeyi de abartma ya.
Tamam bak. Recep Tayyip Erdoğan'ınkini görüyor mudur o kadar?
<laughs> O manyak mısın? Tabii görüyorum.
Manyak mısın oğlum ya? İmkansız. 1 milyon takipçim var. Bir saatte 500 milyon.
Recep Tayyip Erdoğan'ın kaç?
Recep Tayyip Erdoğan kaç? 11 milyon. Takma kafana, takma kafana. Aramızda 10 milyon var.
Sen ne dünya liderleriyle karşılaşacak yani?
Fotoğrafı kaç like alıyor?
Ah 55 bin like alıyor. Ah ben kaç almışım? Bir saatte ben 200K like almışım neredeyse. Trump kaç like? Trump.
Trump'ın Instagram'ı yok ki.
Trump.
Var ya, olmaz mı abi?
Ana bir dakika önce fotoğraf paylaştı lan.
Evet.
Kim?
Gene başladı, gene başladı.
Ne oldu bakayım?
Öyle dedim. Yes, it's okay. Neyse millet var, bağırmayacağım.
Yeah bitch.
İlk defa yapabilirim bak.
Ulan Ebo, ben de takılınca teknolojiyi bile öğrendim ben.
No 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 more. Az daha para veriyordum bir daha.
<laughs> İşimize yatırım yapıp artık yeni iPhone 16 Pro almaya ne dersin?
Kime, sana mı? Seninki iPhone 15 mi 16 mı?
15 oğlum, ben senin kadar zengin miyim oğlum?
Hadi lan. Al senin olsun lan. Üniversite mi bu? Git lan.
İlk yapısı buymuş. Bunlar hepsi yeni yapı yanımızdaki. En eskisi oymuş.
Bu önümüzdeki değil mi abi?
Tabii mezuniyet törenlerinde açıyorlar sadece.
Oha. Burada okuyup da bir şey olmayan var mı acaba?
Var tabii.
Nasıl olmayacak oğlum?
Nasıl olmayacak oğlum illa.
Oğlum burada okumak için...
Dünyanın en pahalı üniversitelerinden bir tanesi.
Ah gördün mü?
Adı neydi?
Selahattin.
Edinburgh Üniversitesi.
Edinburgh.
Edinburgh Üniversitesi. Jeoloji işte Kur'an'la okular hepsi buradan çıkıyor. Yani hepsi bu Edinburgh Üniversitesi'nden.
Psikolojik level.
<laughs>
Online eğitimle tarih öğretmeni olmuşum.
Allah Allah. Darwin falan.
Darwin İngiltere'de. Yetişmedi buraya. David Hume,
Bak her şeyden yarı yarı var sende ha.
Adam Smith.
He, biri Amerikan başkanı, diğeri İngiltere kralı.
Şaka gibi memleket yemin ederim. Böyle bir şey olamaz ya. Oğlum doku nasıl oldu acaba? Parlıyor bildiğin taş.
Oha. Bu üniversitenin...
Oğlum buranın takılma ortamını düşünemiyorum. Burası full doluyor mu acaba böyle şeyler?
Oo, karşıda heykel var lan.
Hani lan? Aa, ben insan sandım onları.
İçeride cadı mı ne var lan ya?
Ne cadısı oğlum?
Fil mi ne cadı mı o? Mamut mu ne ama? Bak siyahlıya bak. Ne ama koyayım. Eski ya. Evet, burada okunmaz.
<laughs> Burada okunmaz mı?
Çok eski.
Nerede okunur a**ayım?
Neymiş burası biliyor musun?
Ne?
Hastanesi.
Hadi lan.
<laughs> Virüs kapanlar geliyormuş.
Hadi lan.
Öyle diyor.
Yemin ederim sana bak orası.
Burası bir info ya. Ben konuşma hakkında konuşmaya utandım ya. İş hastanesine bak, bizim normal hastaneden niye <laughs> ya bunlar nasıl yapılar ya?
<laughs> Bunlar harbiden nasıl yapılar? Oha amına koyayım.
Kalbim durdu az daha.
Bu ne abi? Bence burası İngiltere'den daha güzel.
İngiltere'den da bok yemiş lan. Hırsızların memleketi yalan mı amına? Dünyadan çalıp getiriyorlar.
Buraya valizlerle indim ben Emo, tamam mı? Bak kale manzarasını görüyor musun? Lan dedim ki yemek yiyeyim dedim. İşte geziyorum böyle bir baktım Zazaz kafe yazıyor, tamam mı? Lan dedim Türk mü lan bunun sahibi? Yok lan değildir dedim. Şu masa boş, tamam mı? Bu masadan da abi ne izliyorum bak. Direkt daha. 400 yıl ha?
Şimdi 400 yıl varmış.
Oğlum 400 yıl önce pub mı varmış?
400 yıldır burada iş yapıyormuş adamlar. 400 yıldır birilerinin kafasını güzel yapıyorlar yani.
Aa, 400 yıl kokuyor lan Emirhan. Tam 400 yıl.
Harbiden.
1 2 1 fazla 2 eksik değil. Ben de 400 yıllık iki rutubet kokuyor.
Harbiden çok kötü.
Tam 400 yıl kokuyor diyorum ya sana.
Gel şöyle geçelim. Oha oğlum şu an kaldığımız evi fotoğrafa basmışlar lan.
Kaç yüzyıl önce?
Tarih. Kaç yıl önce? Bilmiyorum ki.
Tarihi eser miymiş ev?
Tabii oğlum.
Emirhan. O kim lan? Ha o kim acaba?
Onların atası işte.
Kim o abi?
Cesur yürek var ya bizim bu.
<laughs> Onun Türkçesi Cesur Yürek mi? Benim Kenan İmirzalıoğlu'nun oynayan çocuk geliyor aklıma ya.
Aynen.
Cesur Yürek vardı değil mi Kanal 7'de bir ara?
O deli yürekti oğlum.
O deli reklamı.
Niye bunlarla 10 yıllık arkadaşmışız gibi davranır?
Sen şey sandın, ooo görüşürüz falan derler sandın.
Ha bağıracaklar sandım da. Abi bira kaç lira bu çocukların hepsi bira içiyor ya?
<laughs>
Ucuz o yüzden.
Küçücük çocuklar bira içiyor. Kaç, nereden buluyor bunu parayı? Derhal araştırılsın. Saksı saksı saksı, evet saksı, bira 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 bira. En son bunu yaparım. Ya dün gibi hatırlıyorum. Buz deryası bunlar abi. Su vereyim mi abi? Su, soğuk su, evet. Ya Emirhan bu yol sana bir yeri hatırlatıyor mu ya? Birader bu kadar olur mu ya?
İtalya.
Abi bitene kadar bütün enerji bitiyor herkesin.
Vallahi ya bu ne oğlum ya? Bokun pusunun içinde yürüyoruz bize şu an.
Ya buraya en son hobbitler falan gelmiştir. Bu Yüzüklerin Efendisi var ya.
Ya ben o yolu s**eyim ya.
Nereye daha?
Ya yarın ben neye uyanacağımızı çok merak ediyorum beyler.
Ya beyler bu ev bak perili merili cinli minlidir ya vallahi. Ben tek yatamam burada hayatta.
Vallahi.
Yemin ederim hayatta yatamam.
Abartma ya.
Ya git böyle ev mi olur kodumun çakalı? Nasıl yatacağım burada tek?
Şu bahçemize bak.
Bu bizim bahçe komple.
Oh. Burayı arkadaşlar bu arada sadece yılın bir ayına kiralamaya açıyorlar ve yılın bir ayı o rezervasyonu yaptırmazsanız eğer burayı kiralayamıyorsunuz.
Burada nasıl kalacağız biz ya?
Değil mi aga?
Ha, aynen.
Aynen. <laughs> Ne gülüyorsun lan? Açılmıyor.
Abi çıksana kalk kalk siktir kalk.
<laughs> Evin döndü amına koyayım.
İlla usta elini atacak.
Hayır hayır. Aynı anahtar, aynı anahtar.
E lan madem bu kadar biliyorsun niye kapıyı açamıyorsun hala?
Tamam. Tamam oldu.
Geç.
Oğlum işte tam altı denemedim mi?
Konuşma soyun. <laughs> Ne aldık lan? Kaşar, domates, sana ya. Ne kadar büyük lan bu. Aha çaylık.
Aynen terlik.
Evet, mukbang arkadaşlar. Mandalina.
Oğlum kızlar yapıyor ya.
Aa, tırnaklarına vuruyorlar.
Nasıl anlayayım bunu a**ayım ben ya İngilizce? Alt yazısız. Bu Harry Potter kaç? Ben bir izlemedim ki.
Ne?
Ben biri izlemedim ki. <laughs>
Harry Potter'ı biliyormuş gibi davranıyor.
Ben kesitlerini çok gördüm.
Oh my god.
Yanlış insanlar yapıyorsun çok yanlış. Ben yurt dışındayım kaç gündür, telefonlarım her şeyi kapatmışım. Odamın şeyi nasıl manzarası? Sıcacık odada yatmışsın. Ben baksana bu bile buz tutmuş lan.
Şunu yakmadın mı?
Ya bilmiyordum, yeni gördüm onu.
Arallik olduğu için sen de bir tık.
Ya sıcacık odada yatmışsın, şuraya bak. Ben var ya titreyerek uyandım.
Estağfurullah kalktığım yer geçim ne ya?
Lan ya sen yokken ben burada kalıyordum. Özgür abi hangimiz daha hak etmiyor? O daha hiç yokken ben tek başıma buraya geldim.
Evet, adam tek başına gelmiş bak. Çıkmış oradan.
Bitch! Not can speak English. I come here.
Adam Ağrı'nın köyünden çıkmış, çantasını almış gelmiş buraya yani düşün.
Ya. Emirhan dağa çıkart mı?
Tam yarı yarıya böleceğiz.
Özgür abi. Dağlara çıkart mı?
Dursana, başım sıkıştı.
Oo. Uhu.
Sen ne yapıyorsun lan?
Abi sabah şampanya mı içeceğiz sabah sabah?
Sen ne? Mimoza bu, mimoza.
Ne bu?
Amerika brunch'ını bilmiyor musun? Amerika brunch'ında böyle bak.
Ya nerede?
Bunu koyuyorsun. Asla kendine. Sonra portakal suyu koyuyorsun.
Bana koyma, bana koyma. Manyak ama neymiş mimoza. Lavuk. Değişik ama koyayım ya. Kim o? Kim o?
Ya oğlum köpeği nereden buldun da getirdin?
Oğlum domuza benziyor lan.
Arı sokmuş gibi.
Bana mı benziyor lan bu? He baksana.
Bir espri yok ama.
Tamam. Bunun anası babası domuzla mı sevişmiş? Bu ne ya? He baksana bir Emirhan.
Hayırdır birader?
Benziyor mu? Bak ciğerini s**. Lan tamam. Al kanka. Al kanka. Bu adı ne? Domuz mu?
Tor.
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 Aa.
Otur.
Otur. Bana otur de.
Otur.
Pablo zıplamış ki.
Otur. Ne akıllı. E bu pati ver, pati ver. <laughs> Ulan ne?
Ha gördün mü ya? Ha sen yapabiliyor musun? Ha?
Bak bak bu sevgilisinden ayrıldım erkek gelişi bak.
<laughs> Çocuk iki gün bize takıldı, manitasına ayrılıyor. Yol vermiş. Atlas gel. Bir tane daha sende bir tane daha var. Sarılın bir kaynaşın bir şey yapın oğlum.
İnsanlar evimize fotoğraf çekinmeye geliyor, şaka gibi. Ya şu evin bizim olması şaka mı? Ha, hala oğlum.
Ay Emirhan şuraya ejderha beklemiyor musun mesela şu manzara bakınca?
Evet.
Ejderha nerede, ne zaman çıkacak acaba?
Allah kurtarsın. Şöyle bir tane açı buluyorum. Hep kamerayı ben tuttuğum için çok güzel açıları görebiliyorum. Ebo oha dediğim her yere geçip ha bir tane fotoğraf çeksene diyor ve en iyi fotoğrafları o çekiliyor.
Oğlum tanıdı da size fotoğraf çektim bir şey de.
Ne haber yakışıklı?
Vallahi.
Arkanızdan koştuk geldik ya.
Ne var ne yok? Helal olsun ya abi merhaba. Babana hayat kalk. Bu yaşta seni getirip buraları gezdiriyor.
Vallahi helal olsun.
Etek mi giyiyor lan o adam? Kurumsal yerde etek.
İşte resmi kıyafet abi.
Tam İskoçya'da etek giyiyor da.
Resmi kıyafet.
Allah Allah.
Bankaya bakın.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler abi, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. 29 yıldır İskoçya'dayım. Uzun yıllardır Bodrumluyum aslan. 29 yıldır bu bankada çalışıyorum. Son 10 yıldır kilt giyiyorum. Royal Bank'ın kiltini giyiyorum. Özeldir bu. Bu pin diyorlar buna aslında. Eteğin rüzgardan uçmamasını sağlıyor. Altı falan iki katlıdır. Bunu gördüğün zaman sorun yok. Görmezsen problem. Arkadaşımsın diye görüyorsun. Bu aslında weapon'dır. Koltuğun altına koyarsın bunu.
Hı.
Orada durursa kötü. Çünkü bu demektir ki savaşacağız anlamındadır.
Oo.
Kostüm ortalama fiyatı 4000 pound'tur. Ceketi var.
Oo.
Saat mi acaba bu?
Bu saat köstekli saat.
Dedem de onu kullanıyordu. Evet onu diyorum işte.
Oo, çok iyiymiş yalnız.
Köstekli saatin.
Oo. Tebrik ederim abi seni.
Bir şey değil.
Düküm. You are my duke.
<laughs>
<laughs> O eskiden böyleymiş lan Emirhan.
Çok iyiymiş yalnız ha.
Ah bizim ev lan.
Ah, harbiden bizim ev ha.
Yemin ederim bizim ev.
Vallahi yok.
Allah. Orada bugün bir ay may mı yapsak, ne yapsak ya? Gel önüne git.
Arkana dön, arkana.
Aramızda sıra dağlar, aramızda denizler. Dramatik çal dedim bak. Kafamı ya gidelim buradan, bu ne oğlum? Oğlum bu ne, 120 pound'a baksana. Az önce adam bizi kandırdı, 4000 pound dedi. Hello.
Çalınıyor mu acaba bu? Yapma oğlum, ne yapıyorsun ya?
Oğlum dursana bir, çalınıyor mu?
Satılıyor onlar.
Son kullanma tarihi mi geçiyor sanki? Çalın.
Adam sana bakıyor bak.
Ya ne yaptık? S**tik mi kardeşim, bir sakin ol ya. Ne kasıyorsun kendini bu kadar ya? Ne yapıyorsun oğlum?
Oha.
Aa, hayır ona söyledim manyak mısın diye. Niye miyavladın diye. Allah senin belanı versin. Ya miyavladı dedim ki manyak mısın, kız üzerine alındı ya. Ya oğlum her yerden oynuyorsun ya, yeter artık ya. Abi bana bir şeyler söyleyin kafanıza göre. Dinozor yorgun, <laughs> ejderha yorgun.
<laughs> Ulan dinozor gel buraya.
Oğlum buz gibi ya. Abi latte istiyorum. I want latte please. Drakarians de bana. Drakarians de.
Drakanins.
Ay öyle değil. Drakarians.
Drakarias.
Oradan <laughs> Özgür abi siktir edin ya. <laughs> Pardon abi, pardon vallahi. Pardon.
Bak bana geliyorlar.
Ejderhayı mı vurdun sen?
Abi bu kadar. Uf, dokuya bak lan.
Oğlum özel zımparayla yapmışlar gibi. Peki bu yeşillikleri nasıl vermişler acaba? Evet, yosunmuş ama. <laughs> Ya şu modele bak ya. Şu Edinburgh'un ortasında gezdiği modele bak ya. Ebo hep sanıyor ki onun peşinden gideceğiz. Gelin şöyle bir yere yukarı gidelim bakalım. O ne yapacak?
Oğlum
Fark etmez, çok uzun süre var ya.
Ya bunlar tam geri zekalı ya. Kaybettim bunları bak. Kayboldular arkamdan. Emirhanlar beni kaybetti. Çok güzel bir yerdeyim.
Ben bak son 3-4 ülkedir hiçbir şey öğrenemiyorum. Nedenini anladım şimdi. Çünkü Ebo hep yanımda diye. Beynimi hep gereksiz bilgilerle doldurmuşum.
Nereye geldim bakın bakın. Ananı Şaka mı lan bu? Hastir.
Şu an bu kaleye gitsem muhtemelen 3-5 kültürlü bir şey öğrenirim yani.
Bu ne oğlum? Hepsi gerçek. Ne alacağım? Excuse me, how much is this? 75. Oh my god. Oğlum çok iyi bir dükkandı lan. Emirhanlar gitmiş kaleye. Emirhan her gittiğimiz ülkede bir mekan bırakacaktık ya.
Ha.
Burada Zaza. Önde fotoğraf çekilelim herkes. Arda Turan Parkı vardı ya. Bizim de mekanımız burası. Abi kim buraya fotoğraf çekilir?
Böyle biraz yavaş konuş da biz de anlayalım ya.
Mekan sahibi burada zaten. Kim fotoğraf çekilmeye gelirse izin ver, tamam mı? Tamam. Tamam, burası bizim yerimiz. Buraya kim gelirse fotoğraf atacak. Buradan bize Instagram'dan bize.
Edinburgh'daki yerimiz bu mu?
Edinburgh'daki yerimiz burası. Abi bizden selam söyleyen herkese bir çay ısmarla.
Bizim ismimizi veren
Söz, sözüm söz.
Herkese.
Söz.
herkes bedava yiyor, geliyor, içiyor.
Oha.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok.
Çay kahve bedava.
Çay.
Biz de sana bunun karşılığında Edinburgh'daki yıldızlı ilk Michelin'imiz Zaza.
Oha, yemek bile yemedim daha.
Ben yedim.
Ebo yıldız alabilirsin ama çakal yıldızı.
Tamam, burası Ebo Yıldızı aldı. Çakal Yıldızı'nı da başka yer alır.
Ebo Çakal Parkı. Ne parkı lan?
Nereye gidiyorsun?
Dur sarhoş.
Bir dakika dur sarhoş, bir dakika.
Balkonu varmış.
Sarhoş bir dakika.
Al şunları sarhoş.
Bir dakika sarhoş. <laughs> Edinburgh'a gelen Ebo Çakal Bankı. Burada fotoğraf çekinecek insanlar.
Şu manzaraya bak. Manzarayı da çek bir kere.
Oo, çok çok iyi çıkıyor oğlum arkadaki manzara.
Wow bitch.
Wow.
Oo, <laughs> çok iyiymiş burası.
Ananın amı.
Oo.
Ben
Aa, bununla şeye çıkıyorsun lan. Kaleye mi çıkıyorsun?
yok oğlum ya.
Abartma.
Ha. Oğlum şeymiş lan. Bu ne amına, biz hobbit miyiz amına koyayım ya?
Can we come with you?
Yeah, of course. This beer?
Strawberry beer.
Strawberry beer? Çilekli bir. Sounds like bad.
I don't like it.
<laughs> Öyle kendimi havada kaldı.
Çakmadı.
Gel çek çek.
Rezil etti bizi. Bro, can check? Five.
Five.
Bitch! Fuck you! Yeah. Can I open?
No.
Please.
Oh, it's not yours. It's not.
Abi gelin bence bir kaleye gezelim.
Ne kale ya, yok şu kaleyi ya. Boş koy, gidelim bir önce. Club map pub map yok mu?
Abi Edinburgh'a gelmiş kaleye gezmiyoruz.
Ya şu sarhoşa bak, pislik herif ya. Bak.
<laughs> Orada mıymış lan o?
Bir saattir muhabbet ediyoruz.
Ya sen...
İskoçya'ya gelip bira içmek istemek sarhoş mu?
Eskişehir'de bir dayı vardı, hatırlar mısınız?
Yapılması gereken abi.
Barlar sokağında böyle rakı içip herkese bağırırdı. Ona benzemiyor ama. Seviyorum. Diye bağırırdı Eskişehir'de herkese. Eskişehirli dostlarım bilir.
Bir çakala göre çok anlamlı yaşıyorsun bu hayatı ya.
Değil mi? Şeyi fark ettim ama son 3 ülkedir hiç kültürel bir şey öğrenmiyorum seninle gezdiğim için.
Daha mı iyi, daha mı kötü?
Bu da senin cahilin. Ben bayağı kültürleniyorum gezdiğimde. Şu an aklımda neler neler var.
Şu halimize bak.
Allah belanızı versin be.
Biz şu an burada ben Viking gibi hissediyorum, seni ateş eden ejder.
Ben ejderha. Denayer iste bana.
Neydi benim?
Denayer.
Keyiflendin ha? Beleş stand-up amına koyayım. Oo, uçuyorsun lan İbo. Oğlum bir nefes al, nereden buldun bizi?
Ağlama ağlama, tamam buradayız, geldik gel.
Gel gel oğlum, adam yorulmuş, sen yanımıza gel. Abi adam.
Lan bana biraz yaklaşsana oğlum, niye ben de buradayım ya.
Oğlum ben seninle fotoğraf çekilmek istemiyordum.
Ben girdim ya kardeşim, kusura bakma ya.
Fena resim aldı kanka var ya.
Yok yok, sıkıntı.
Sıkıntı yok mu? <laughs> Şey hissetmiyoruz ha bak. Hissetmemiz lazım. Buraya kaç kaç yüzyıl önce atlarla matlarla giriyormuş. Bak bak. Ne lan? Düşünsene o zaman da yaşıyormuşuz. Ay ananı, internet yok, bir şey yok. <laughs> Kafayı yerdim lan.
O zaman aşk var, sevgi var, düşmanlık var, kin var.
Tamam işte.
Her şey, bütün duygular yoğunlukta yaşıyorsun. Ejderha çıksa şaşırmam.
Drakar yardık.
Ebo, şunun ucuna binsene, seni bir fırlatayım.
Bir top olsaydım da Edinburgh'a girseydim.
Oha. Bunlarla gezince tabii hiç kimse bir şey batıramıyor değil mi?
15-20 kere gezmek bir şey yani.
Değil mi? Bunlardan bulamaz mıyız?
Herkes çok sessiz, bir tek sizden ses geliyor. Biraz sessiz olun.
Allah Allah Allah. Sese bak.
Bana koyacağım seni. Git git ya.
Oha, şu detaya falan bak. Savaş günlüklerinin olduğu yerdeyiz ve çekim yapmak yasak böyle bir yer. Yapma yapma. Ötecek şimdi bir şey ötecek.
Çok merak ettim. Tarihi hissetmek istiyorum. Oğlum bunlar ne lan?
Bu ne oğlum, şaka mı?
Bak bak Emirhan.
Oha, bu kralın tacı mı lan?
Bir tane. Ya. Gerçekten bu asıl şey değil yani.
Ha, bu dokunuş için. Kanka gerçek olsa kimse dokunamaz ama.
Kanka gerçek olsa buraya koyarlar mı böyle şey gibi?
Kusura bakma vallahi mahcup oldum.
Sen giderken mi gördün? Nasıl oldu yani?
Eşim story'de gördü, söyledi. Geleyim bir selam vereyim. Aç mısınız? Bir şey ısmarlayayım.
Allah razı olsun.
Vallahi.
Gel dedik oraya geçiyoruz. Sen açsan gel, biz de buyur.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Sağ ol abi, kendine iyi bak.
Görüşürüz. Allah'a emanet. Kalenin önündeyiz, adam bir saat bizi beklemiş. Az önce 2 saat bizi aramış. Adamın interneti yokmuş. Eve gidip bizim story saatimize bakıp geri geliyormuş.
Abi onu... Benim attığım şu story var ya, şu kulenin altında.
Ha.
Oradaki story'den anlamış orasının giriş olduğunu. Burada beklemiş full, bu istikamette.
Oha, çektiğim fotoğrafa bakın.
Bakalım. <laughs> Gel bakayım buraya köylü. <laughs> Köylüye bak köylü.
Saklı bir köy var yakında.
Ulan old buddy olacağım diye köy ağasına dönüştüm. Bakayım.
Ben gayet memnunum halimden. Oo, ben var ya çok iyiyim, yemin ederim.
Rica ederim bak şu sarı gömleği abi bak şey gibi oluyor abi, çoban şefiti gibi oluyor bak.
Ben bunu istiyorum.
<laughs> Ya Özgür.
Ben okeyim, bunu okeyim. Evet.
Full siyah yapıp böyle giymesen mi?
Bilmem, yapsak mı?
Saçmalama, onun altına bu değil.
Kanka bak benim kombinim, lütfen bana karışmayın artık ya.
Abi lütfen yapma. Abi vallahi havası bozulmuş.
Sus.
Ya.
Hadi aç abi, aç aç, kravatımı da tak. Siktir git.
Yarın çok tehlikeli rüzgar bekliyorlar.
Abi ne diyorsun?
Ağaçlar maaşlar devrilebilir. O
Abi biz şatoda kalıyoruz
Aa bak.
Orada dik, orada rüzgar çok yüksek tepe orada.
Bak bak ne yazıyor bak.
Bak burada ne yazıyor? Kodumun çakalı.
Ciddi uyarı. İngiltere ve İskoçya bölgesi. Kırmızı alarm.
Demiyor ki. Is it dangerous?
Yeah, it's like life or death kind of.
Buzla geliyor.
Uçak mıyız lan?
Oo. Oğlum life or death diyor. Ölüm kalım diyor adam.
Bro, life or death?
For real?
Could be for some people, yeah.
What the fuck?
Oğlum ben şu an olayı şu an ciddiye almadım ya.
Abi yok yok, bayağı ciddiymiş.
Yok baba, sen bana sor ya. Adam uçuruyor ya.
Dükkan açacak mısınız siz yarın?
Biz açarız da ama dışarıda insan çok olmaz.
Altı üstü akşam yemeğine çıkıyordu. Biz niye bu kadar hazırlandık lan? Kime süsleniyoruz böyle?
Oğlum biz 5 milyon kişiyle geziyoruz ya, unutuyorum.
<laughs> Benim gömlek çok iyi değil mi?
Onları temsil ediyoruz.
Ayakkabıya baksana nasıl oldu?
Oğlum acayip oldun lan İbo.
Sen peki? Senin gömlek... İlk defa seni zorbalamayacağım. Harbiden, harbiden iyisin yani.
Vallahi.
Hani taşak geçebileceğim bir yer göremedim. Gömlekte yine etiket metiket kalmadı değil mi? Koyayım ya. Korkuyorum artık. Vay senin koyayım.
Ne diyorsun?
Gidelim bakayım bu tarafa. Birader ne oluyor koyayım ya?
Sweet up bro. Hep böyle gidiyoruz artık. Devam.
Bir düz dik dur ya. Ha. Tamam şimdi oldu.
Ananı s**eyim, şu yakışıklılığa bir baksana ya.
Oğlum fena bir şey olduk lan. Hadi gidelim.
Yapma.
Köyde misin oğlum?
<laughs> Yine zeytinyağı.
Niye öyle diyorsun? Biraz ceketine saygı duyuyor oğlum. Ceketine saygı duyuyor biraz.
Ne alakası var abi ya? Ne oldu?
Abi eşeğe altın semer vurmuşlar eşek gibi.
Yaptığınız çok ayıp.
Tamam gel.
Bu aşağılama da bir yere kadar kalbinizi kıracağım en sonunda. Seni abim abi demeyeceğim, s**eceğim ben abi. Önlük elbiseyi kirletir diye korktum. Jilet ya bu.
<laughs>
Değerse.
Alarm alarm kalmış mı? <laughs> Hop bak.
Oğlum ne yapıyorsun?
Dakika bir al.
Çok üzüldürdüm biliyor musun? Gömleğimi sana verirdim. Çok soğuk şu kombin üzerine giydiğim şeye bak.
Bo. Oha ver ver, ben de onun üstüne giyeyim.
Ben Allah belamı versin artık hep ördek alacağım. Varımı yoğumu elbiseme basacağım.
Oğlum zaten gel sweet up bro.
Bir daha o çakal çukal elbisesi giyersem beni s**sinler.
Kanka asla. Her bak şu an hangi mekanda gidersek gidelim şeyi düşünür müsün? Acaba bizi alırlar mı diye. Asla düşünmez.
Millet haklıymış oğlum, biz önceden almayarak.
Kanka evet.
Ne öyle hırsız gibi gidiyoruz ama.
Evet.
Kanka atlası s**tim ya.
<laughs> Adam su taşıyor.
Nasıl bir havayla çıktık, nasıl dönüyoruz geriye ya?
Oha. Su görünmüyor.
Oğlum bu çok ağır lan.
Ver ver bak abi. 1000 poundluk elbiseyle taşıdığım şeye bak. Amına koyayım.
İbo dışarıda iyi günler.
Oğlum bak kapıyı kırarım yemin ederim. Aç kapıyı.
Ne oldu?
Aç kapıyı aç.
Buz gibi oğlum dışarısı, içeri girip diyordum.
Onların ne oldu lan? Oha bak bak bak.
Demek ki buradan böyle bir soğuk geliyormuş bak. Ben bunu koymadan önce.
Bir tanesini açalım mı ya?
Ben epeydir biliyorum.
Oha.
Allah Allah. Ölecek miyiz lan acaba?
Bak abi şarapçı ya. Dayanamadık, dışarı çıkıyoruz. Dünya üzerinde bulunan bütün montları giydik. Oğlum bu ne lan? Oğlum telefon uçacak elimden.
Oğlum biz niye çıktık dışarıya ya? Bu havada. Bir de hepsi Yemin et.
Domuz ha.
Vallahi kokuyor bu, domuz mu?
Beef lan bu.
Tamam biz de yemek yemesin derdi oğlum. Aman arkadaşlar siz bir şeyden eksik kalmayın. Gelin siz de yemek yiyin ha. Zorla oturttum. Çatı çatı oturttum. Ağzımın sesi geliyor mu?
Evet. İğrenç herif ya.
Yapma ya ama.
O ne lan?
İçeri bir şey girmiş bak. <laughs> Aa, hadi. Bro buraya gelmesin bro.
Oğlum kapatsana kapıyı.
Tamam gelin oğlum ben arı lan a**ım ne yapıyorsun?
Şurada
Onun sikim bizi izliyor lan.
Pusu kurdu İbo. Hayır.
Aa odama girdi.
At.
Ayakta Aa! Şeyde gitti. Sağ olsunlar abi, yaptığımız işler sebebiyle ha. İnsanların arada içerikleri. Kanka bak s**erim şimdi telefonu ha, kıracağım telefonu, yapma böyle şeyler ya.
Sen kendi kendine konuşmaya da başlamışsın.
Kendi kendime konuşuyordum.
Hayır.
Lan.
Vallahi billahi.
Ben onları içinden düşünüyordum lan.
Vallahi. Biraz kapıyı vurabilirsin, ben anahtarı aldım. Tam hava çok güzel. Tam viski turu yapılacak zamanda gidiyoruz ha.
Ya siktir git hadi ya.
Hadi görüşürüz bro. Kendine iyi bak Atlas. Şata da bitti. Türkiye'ye dönüş. Sabahın görüntüsü de böyle.
Takip edin, abone olun, yorum atın, likelayın. Seviyorum sizi. Ne diyeceğiz?
<laughs> Bu sponsorluktan dolayı uçağı almıyorlardı.
Arkadaşlar merhaba. Beni uçağa almıyorlar şu an.
He's wrong about this because he's been flying with this like everywhere.